Va merga kızıl onu ha, ha ulan ha. Eee biraz zari telon zari kızıl onu amdan barka madri var o darın. Bak şimdi canlı olarak insanlara hiç bir şeyler eser yok.
O hafsarı kovuk kişinin mama. Ayağın atın ayağına takılıyor. Hafsarını çek.
Tarikulo.
Ya var.
Var var am normal var. Aha kontrol işte var. Lo lo lo. Ay, oh, oh, oh. Bak kozka kavri çakar ha. Baba. Ta kesin bırak kav kuştunu bak bak kozka. Vay kırma. Ha ula ha. Hey. Şimdi uva <laughs> bizi sabahtan beri taşımakla meşgul olan bu hayvanlara çok teşekkür ederiz. Önde Hikmet'in bergiri, arkasında Şükrü'nün katırı, onun arkasında Mıhtar Aydın'ın katırı ve onun arkasında benim bileklik yaptığı Naimi Menden'in katırı. Sağ olsun, var olsunlar.
Ha öyle malkoçoğlu.